Kahramanmaraş merkezli altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremlerden etkilenen Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yapımı tamamlanan dört bininci konut hak sahibine verildi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir tanesi müşahitimizin, bir tanesi müteahhit firmaya, bir de AFAD yetkilisine buraya.
Deprem sonrası ilçemizde beş bin beş yüz dokuz tane konut inşa etmemiz gerekti. Bunların dört bin iki yüz tanesi merkezde, bin üç yüz tanesi de kırsalda. Merkezdeki tüm konutlarımızı inşa edip hak sahiplerimize verdik. Kırsaldakileri de çok büyük bir hızla vatandaşlarımıza vermeye başladık. Şu anda bayram öncesi bugün Kayabaşımızın köy evlerini teslim ediyoruz. Yine özel bir önemi var bugün. dört bininci konutumuzu teslim ettik. Yani beş bin beş yüzün dört binini teslim ettik. Geri kalan bin beş yüzünü de çok büyük bir hızla yaz aylarında inşallah hepsini bitirmiş olacağız. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Biz de çok mutluyuz.
Burada vatandaşımızın mutluluğu, huzuru bizim mutluluğumuz. Bunlar inşallah çifte bayramı bize yaşattılar. Yaşatanlara da biz de inşallah Allah çifte bayramı yaşatsın diyoruz.
Başkanım.
Bize bu büyük e, e, neşeyi, sevinci yaşattıran, iki bayramı birden yaşattıran, e, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ve ilçe e, Belediye Başkanı Kemal Vural'a ve ilçe kaymakamımıza çok çok teşekkür ederim.